Şubat iki bin yirmide dev dökme yük gemisi Stellar Banner, Brezilya'nın São Luís açıklarında rotasından saparak sığ kayalıklara çarptı. iki yüz yetmiş beş bin ton demir cevheri taşıyan gemi ciddi hasar aldı ve su almaya başladı. Çatlaklar gemiyi yan yatırdı, mürettebat hızla tahliye edildi. Gemi üç bin beş yüz ton yakıt taşıyordu ve bu durum çevresel bir felaket riski yarattı. Yakıtın büyük bir kısmı başarılı bir şekilde tahliye edilse de geminin kurtarılması zor bir süreç olacaktı. Kurtarma operasyonu yapılması halinde yüz kırk milyon doları bulacak bir maliyet ve büyük teknik zorluklar öngörülüyordu. Ayrıca gemi su aldığı için dengesi bozulmuştu ve kurtarma girişimleri başarısız olabilirdi. Yapılan değerlendirmeler sonucunda geminin kurtarılmak yerine batırılmasına karar verildi. Brezilya donanması, çevresel etkileri minimize etmek için gemiyi güvenli bir şekilde batırmak üzere harekete geçti. Stellar Banner, karaya oturduğu yerden iki bin metre derinliğe sahip bir bölgeye çekildi. on iki Haziran iki bin yirmide hazırlıklar tamamlandıktan sonra gemi kontrollü bir şekilde batırıldı. Böylece hem çevresel zararlar önlendi hem de okyanusun derinliklerinde güvenli bir şekilde bırakılmış oldu. Stellar Banner, dev yüküyle birlikte Atlantik'in derinliklerinde sonsuza dek yatmaya başladı. Bir geminin daha hikayesi böylelikle sona ermiş oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, merak ettiğiniz konular hakkında da yorum yapmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.